12 ay ekranlarından kucak dolusu sevgiler, selamlar diyoruz. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Özgür Çelik gazetecilere bir yemek verdi. Şu anda da yanımızda. Cumhuriyet Halk Partisi Bahçelievler İlçe Başkanı Avukat Danış Akpolat da yanımızda. Evet Bayram Bey. Sorunuzu alabilir miyim?
Başkanım, Bahçelievler'den selamlar getirdik öncelikle. Şimdi Bahçelievler halkı sizden çok şeyler bekliyor. Bahçelievler bu sefer seçimlerde nasıl bir strateji izleyecek, neler yapacak? Adayımız kimler olacak, nasıl bir aday olacak? Bahçelievler alınacak mı bu sefer? Onu merak ediyoruz.
Evet, öncelikle şunu ifade etmek isterim. Bahçelievler'i kazanacağız. Ben İstanbul İl Başkanı olarak il başkanlığı görevimden önce Bahçelievler'de 6 yıl ilçe başkanlığı yaptım. Bahçelievler'in sorunlarını biliyorum. Bahçelievler'in geçmişten bugüne kadar problemlerini biliyorum. Bu yönüyle Bahçelievler'deki belediye başkan adayımızı sanıyorum önümüzdeki hafta ya da en geç ondan sonraki hafta açıklamış olacağız. Ve belediye başkan adayımız hem Bahçelievler'deki bizim 6 yıllık ilçe başkanlığı tecrübemizin getirmiş olduğu bilgilerle hem de kendisinin Bahçelievler'deki tecrübeleriyle hem Bahçelievler'in sorunlarını Bahçelievler'e çok sistemli bir şekilde anlatacak hem de bizim çözüm önerilerimizi Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Bahçelievler'e yaptığı önemli hizmetleri topluma anlatacak ve 31 Mart 2024'te Bahçelievler'de Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı Bahçelievler'i yönetmeye başlayacak. Buna gerçekten ihtiyaç var. Ne yazık ki çok uzun süredir, 20 yıldır iktidar partisinin belediye başkanları tarafından yönetilen Bahçelievler'in çok ağır sorunları var. Bu ağır sorunların en önemlilerinden bir tanesi, örnek vermek gerekirse, kişi başına düşen yeşil alan miktarı sadece 0,8. Yani Bahçelievler yüz ölçümü küçük bir ilçe, toplam alanı 17 kilometre kare ama 605 bin yerleşik nüfusu var. Bunun yanında 100 bin mülteci Bahçelievler'de yaşıyor. 700 bin insanın yaşadığı 17 kilometre kare alanda 700 bin insanın yaşadığı bir durum var Bahçelievler'de. 1 kilometre karede Bahçelievler'de 45 bin insan yaşıyor. Çok önemli bir yeşil alan sorunu, çok önemli bir trafik problemi Bahçelievler'in var içerisinde ve Bahçelievler'in sosyal donatı alanlarıyla ilgili çok önemli sorunlar var. Çok ciddi bir kentsel dönüşüm problemi var Bahçelievler'in. Binaların %85'i 99 depreminden önce yapılmış. Hatta Bahçelievler'de daha deprem olmadan yıkılan binalar var. Bunlardan bir tanesi Soğanlı Mahallesi'nde. Birkaç ay önce hepimiz birlikte tanıklık ettik. Bir tanesi Siyavuşpaşa'da, Şirinevler'de yine aynı sorunlar var. Binaların %85'i 99 depreminden önce yapılmış. Ama Bahçelievler'de ne yazık ki bu sorunları gündeme getirmek ve bu sorunları çözmek yerine sürekli Evlere sabun dağıtılarak, havlu dağıtılarak, promosyon, gazoz kapağı açacağı dağıtarak, havlu dağıtarak ve bütün panolara vaatlerimizin %95'ini gerçekleştirdik diyerek sadece promosyon ve reklam belediyeciliği yapan bir anlayış var. 2019 vaat kitapçığı bizim elimizde. Şunu çok net ifade etmek isterim. Belediye başkanımız çok yakında Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı bunları Bahçelievler halkına anlatacak. Bahçelievler'in her tarafında billboardlar var. Vaatlerimizin %95'ini gerçekleştirdik diye. Bizdeki 2019 vaat kitapçığına göre, kendisinin vaat kitapçığına göre henüz %20'sini gerçekleştirebilmiş değil. Bunları belediye başkan adayımız çok yakında Bahçelievler kamuoyuyla paylaşacak. Ancak kendisinin Bahçelievler'de nasıl bir sosyal demokrat belediyecilik yapacağıyla ilgili projelerini de anlatacak. En geç Ocak ayının sonunda belediye başkan adayımız yola çıkmış olacak. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili başkanım, sizden de alalım.
Evet.
Yani Özgür Başkanımızın yaptığı değerlendirmeleri zaten üstüne fazla bir ekleme yapmaya gerek duymuyoruz. Adayımızın belirlenmesini bekliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi mevcut ilçe yönetimi tarihi yazmış bir yönetimdir. Çünkü içinden il başkanı çıkarmıştır. Aynı yönetimin şu andaki tek motivasyonu Bahçeli Evleri alarak şimdiye kadar Bahçeli Evler'de ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını dalgalandırmak ve kırılamayacak rekorları, kırılamayacak başarıları yazarak tarihe ismini altın harflerle yazdırmaktır. Yönetimin motivasyonu bu anlamda güçlüdür. Zaten Mayıs ayından itibaren de seçim çalışmalarını start vermiştik. Çalışmalarımız da şu anda devam ediyor. Gerek saha çalışmalarımız olsun, gerekse planlama çalışmalarımız. Çok kısa bir süre içerisinde adayımızın belirlenmesiyle beraber tam gücümüzle, tam motivasyonla belediyeyi kazanmak için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Bütün halkımız da bundan emin olsun. Teşekkür ediyorum.
Bayram Bey, sizin var mı?
Ya başkanıma soramadım ama Bahçelievler'den yetiştirdiğimiz bir il başkanı oldu. Yani bir Bahçelievler'in bir ayrıcalığı olacak mı burada yerel seçimlerde? Yani diğer ilçelere göre bir torpilli olacak mıyız? Yani çalışmalarımızda olsun, diğer koşulları olsun bir farkımız olacak mı?
Şimdi başkanımız Bahçelievler'den çıktı. Kendisinin ama omzuna çok ciddi yük bindirdik. Bir ilçenin yükünü taşırken başarılı bir şekilde 6 senelik yönetim döneminde şimdi 39 ilçenin yükünü kendisi sırtlamak zorunda ama yanında çok ciddi ve başarılı bir yönetim kurulumuz var. Bence başkanımızın gözü arkada değildir. Biz onun yükünü de hafifletecek şekilde çalışmalarla kendisini farklı başarılara da imza attıracağız Bahçelievler'de.
Yani iki kere çalışırız diyoruz.
Tabii ki. Tabii ki motivasyonumuz bu şekilde zaten. Teşekkür ederim.
Tamam, kolay gelsin başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, 12 ay ekranlarından kucak dolusu selamlarla başladık. Sağlıkla kalın, 12 aydan ayrılmayın. Bizi takip etmeye devam